Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Asil kardeşlerim, kainatın ayetleriyle Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ikiz kardeşlerdir. Birbirlerine ayna oluyorlar. Neredeyse birbirinden ayırt etmek mümkün olamıyordu. Kainatın ayetlerini temaşa ederken, tefekkür ederken hemen Kur'an'ın ayetleri aklımıza geliyordu. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okurken, anlamaya gayret ederken aklımıza kainatın ayetleri geliyordu. İkisinin de kaynağı aynıydı. Bütün varlıklar aynı kaynaktan geliyordu. Fatır-ı Hakîm'in var ettikleriydi. Kainat ayetlerini temaşa ediyoruz. Güneş nazlı nazlı akışıyla batış noktasına geliyordu. Akşam yaklaşıyordu. Akşama doğru güneşi seyretmenin zevki başlardı. Zira güneşin ışınları gözlerimizi artık rahatsız etmezdi, etmiyordu. Güneş akşam vaktine doğru sanki asli yapısıyla görünüyordu. Kıpkızıl ya da kıpkırmızı bir halle görünürdü. Tam bir daire şeklindeydi. Siz ister onu temaşa ederken kıpkırmızı bir ateş kütlesi diye temaşa edin, isterseniz semadaki kıpkırmızı bir gonca gül diye temaşa edin. Her haliyle güneş muhteşemdir. İnsanı hayretlerden hayretlere düşüren bir güzelliktedir. Akşama az bir zaman kalmıştır. Güneşin ışınları yeryüzündeki su zerreleriyle buluşurlar. Bu buluşma anı bir başka güzelliktir. Bu zamanda Kadir-i Zülcelal'in kudret, sanat ve cemalinin büyüklüğü ve eşsizliği alabildiğine tezahür eder. Akşama ramak kalmıştır. Gökyüzü an be an başka renge bürünür ve denizin yüzüne ayrı bir renk cümbüşü akseder. Deniz gökyüzüne aynalık etmektedir. Yeryüzünün en heybetli varlığı denizlerdi, okyanuslardı.
Sınırsızmışçasına olan o muhteşem gökyüzüne aynalık yapmaktadır denizler ve okyanuslar. Her akşam üzeri an be an sergilenen bütün gökyüzü, deniz ve okyanus manzaraları ne kadar güzeldir. Cemil-i mutlak zat için güzelliğin sınırının ve sonunun olmadığını ihsas ve ilan edercesine her an gözümüzün önünde yepyeni tablolar çizer. Akşam yakındır. Peygamber Efendimiz bir grup şerefli arkadaşlarıyla Mescid-i Nebevi'nin yakınlarındadırlar. Güneş batmaya çok yakındır. Güneş o muhteşem kızıllığıyla yavaş yavaş akıp gitmektedir. Efendimiz ve şerefli arkadaşları bu muhteşem manzarayı temaşa etmektedirler. Peygamber Efendimiz Ebu Zer'in Gıfari'ye soruyorlar. Ya Ebu Zer, güneş nereye gidiyor? Ebu Zer Hazretleri Allah ve Resulü daha iyi bilirler dedi. Peygamber Efendimiz Rabbine secde etmeye gidiyor buyurdular. Güneş az sonra batıyor. Efendimiz ve arkadaşları mescide geçiyorlar ve akşam namazı başlıyor. Her varlık kendi haliyle, kendi lisanıyla Rabbini tesbih etmekte, Rabbini zikretmektedir. Peygamber Efendimiz her gece teheccüde kalkarlardı. Önce evinin önüne çıkarlardı. Gökyüzünü temaşa ederlerdi. Temaşa ederken ayetler okurlardı. Onlar gökyüzünün ve yeryüzünün yaratılışını tefekkür ederler ve şöyle derler: Ey Rabbimiz! Sen bunları anlamsızlık üzere yaratmadın. Sen sübhansın. Sen eşsizsin. Senin eşin ve benzerin yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırlar ve namaza başlarlardı. Acı olan, vahim olan bir şey vardı. Cemil-i mutlak, yani mutlak güzel, lütfedip sanatındaki güzellik ve mükemmelliğin nişanesi olan eşsiz tablolar sergilemekte. Tablolar fasılasız bir şekilde değişmekte. Güzellikler ardı ardına gelmekte. Acı olansa, vahim olansa bu muhteşem güzellikleri kim seyredecek, kimler temaşa edecek, kimler üzerinde derin derin düşünecek, kimler kafa yoracak, kimler fikir üretecek. Bu ihtişamlı sanatın muhatabı biricik varlık insandı. Başka hiçbir varlık sanat üretemezdi, sanat yapamazdı, sanat üzerine düşünemezdi. Güzelliklerin muhatabı biricik varlık insandı. Acıydı ve vahimdi. Bu biricik varlık da yeryüzüne çakılıp kalmıştı. Yeryüzüne kapaklanıp kalmıştı.
Sırtını gökyüzüne çevirmişti. Başını kaldırıp bakmıyordu. Aylar geçebilirdi. Kaç ay geçmişti. Bir kez olsun gökyüzünü uzun uzun seyretmemişti insan. Akşamın o heyecanlı anını gönül dünyasında kaç kez duymuş olabilirdi? Ayetlerle beraber, özellikle kitabın ayetleriyle kainatın ayetlerini beraberce bir iklim içerisinde kaç kez temaşa ediyordu, terennüm ediyordu. İnsan kör olsaydı, insan kör doğsaydı kim ne diyebilirdi? Doğumundan ölümüne kadar gözleri görebilen insanoğluna ne oluyordu ki başının üzerindeki bu muhteşem tablolardan gafil gafil bir halin içinde yaşıyordu? Belli ki bir körlük vardı. Daha da ötesinde bir nankörlük vardı. Ayet-i kerime öyleydi. Kör olası insan ne kadar da nankör buyuruluyordu. Mülk suresinde ise biz gökyüzünü yıldızlarla donattık buyuruluyordu. Güneşin batışı tam bir ihtişamdı. Gecenin sessizliğinde ve sakinliğinde yıldızların sakin sakin akışı insanı ürperten güzelliklerdi. Bu muhteşem sanatlar o cemile mutlaka hatırlatırdı. Onun kullarına tablolarıydı. Onlardan hareketle Rablerine doğru yürüsünlerdi. Tablolar muhteşemdi. Tabloların yorumu ayeti kerimeler insanı ürpertiyordu. Ama insan bütün bunlardan müstahni imişçesine bir hal sergiliyordu. Ne kainatın ayetleri ne de kitabın ayetleri insana bir şey söylüyordu. Yani insan bana mısın demiyordu. Sanki Kur'an'ın ayetleri bu gezegendeki insana inmemişti. Kur'an-ı Kerim bizlere nazil olmamıştı. Ola ki başka gezegenlere iniyordu. Muhatabı bu dünyanın sakinleri değil gibiydi. Kainat denilen güzele dönüp bakmıyordu insan. Eyvallahsız bir tavrı tercih etmiş görünüyordu. Ya rızkını temin ederken, sebzelerin ortasında adımlarken, alışveriş yaparken Rezzak'ı hatırlıyor muydu? Rızık vereni çağrıştıran bunca nimetin içerisinde insan Rezzak hatırlıyor muydu? Helal ve temiz olanlardan olsun diye bir kaygıyla hareket ediyor muydu? Helal bir zeminde yaşayayım diye yalandan, hileden, faizden, insan haklarından sakınan bir asalet sergiliyor muydu? İnsan insanla konuşurken gıybet gibi, yalan gibi, iftira gibi, boş konuşma gibi kirli hallerden uzak durayım diye bir kaygıyla hareket edebiliyor muydu? Kitabın ayetleri bütün bunları insanın önüne koyuyordu. İnsanı uyarıyordu, yol işaretleri gibi insanı dikkatli olmaya çağırıyordu. Hangi mesele olursa olsun, hangi konu konuşulursa konuşulsun, acaba bu konunun kitap ve sünnette yeri nedir? Mümince bir bakış açısı ne olabilir diye bir kaygıyla, bir duyuş ve düşünüşle konuyu ele alabilmek mümkün olabiliyor muydu?
Bütün bunları söylerken kitabın dışında kalan bir konumdayız şeklinde bir iddianın içinde de değiliz. Böyle bir fikrin peşinde değiliz. Sadece halimizin nice haller üzere olduğunu beraberce hasbihal edebilme adına kaygılarımızı dile getiriyoruz. Hayatımız ve kitabımız önümüzdedir. Hayatımızın kitabımıza göre bir değerlendirmesini yaptığımızda nasıl bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu hasbihal ediyoruz. Hayatımız kitabımızdan çok uzaklara düşüyorsa, onu tekrar yakınlaştırmanın, kitabımızı hayat haline getirebilme adına bir çaba ortaya koyabilmemizi vurgulamak istiyorum. Bu duyuşlarla, bu düşünüşlerle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.